Ozan bir gelir misin anneciğim? Berçin ilacı içmedi. Çöpe atmış.
İyi de niye böyle bir şey yapmış ki?
E senin yüzünden. Kızın en mutlu gününde bile stres yaratıyorsun. Aslımdan uzak dur diyorum, bir türlü dinlemiyorsun beni. Kız burada Aslım'ı gördükçe üzüntüden midesine vurmuş.
Merak etme anne. Ben her şeyin farkındayım ve ne yaptığımı iyi biliyorum.
Ayaklarınıza sağlık. Çok teşekkür ederiz. Sağ olun.
Ee, biz de gidelim artık.
Ayaklarınıza sağlık. Bu arada birbirinize çok yakışmışsınız. Dilerim bir ömür mutlu olun.
Sağ olun.
Nazik davetiniz için çok teşekkür ederim gerçekten. İki kutlama birden oldu. Hem Ozan hem benim için. Ayrıca söylediğim gibi Selim Bey'in hatırasını en iyi şekilde yaşatmaya çalışacağım. Hadi sevgilim gel gidelim biz artık.
Mutluluklar. Size de.
Aslım'ın telefonu. Unutmuş.
Kurulda görüşmek üzere Fatih Bey. Hayırlı uğurlu olsun yeni ortaklığımız.
Çok teşekkür ederim. İyi günler. Görüşmek üzere.
Bir daha sakın beni öpmeyin. Ozan olsa da olmasa da sakın bana dokunmayın.
Oyun senin oyunun. Sır senin sırrın. Ben ne yapıyorsam senin için yapıyorum Aslım.
Biliyordum Aslım. Tüm bu yaşananların kabus olduğunu, bu işin içinde bir iş olduğunu biliyordum.